Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk'ün yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Game Türk two'nun ikinci kanalım bu. Ben video çekeceğim demiştim. Sözümü tutuyorum. Hadi bakayım. Bugün oyun oynuyoruz. Evet kardeşim, evet evet haklısın. Evet biliyorum, şimdi oyunumuz bu. Oyunda bizim helikopterimiz var ve düşmanların içinden geçiyoruz. Amaç bu. Bak. Oğlum babamdan pilottu amına koyayım. Tamam tamam tamam. Görevleri falan biliyorum. Ben bu oyunu senden iyi biliyorum ya. Geç ya. İşte oyun bu tarzda. Tamam tamam. Şimdi start dediğinizde bir dur, Allah belanı versin lan. Tamam tamam tamam. İlla ki oynatacağım bana bu bölümü le. Şimdi şöyle oyun böyle. Gördüğünüz gibi savaş tabanlı bir oyun. Savaş işte. Şimdi şöyle <clears throat> biraz garipim. Biraz şey, oyun hileli. Hileli oyun bu arada. Bunu söyleyeyim size. Oyunu indirmek isterseniz açıklama kısmına her şeyi bırakıyorum. Ananı satayım. Oyun böyle işte. Şimdi bu oyunun amacı size bir helikopter veriyor. Siz bu helikopterle gidip düşmanları öldürüyorsunuz. Daha sonra görev tamamladıkça para kazanıyorsunuz. Elmas kazanıyorsunuz. Daha fazla helikopter alıyorsunuz. Ki oyun jiroskopa dayalı bir oyun. Cihazınızı hareket ettirerek oynuyorsunuz. Ki ben bunu beceremiyorum. Ters jiroskop var şu anda.
Bayılıyorum ya şunların ben video çekerken odaya girmesine. Odada değil gerçi. Fakir olduğumuzdan ben videoları mutfakta çekiyorum. Şimdi şöyle söylemek gerekirse bayağı bir oyun indirdim. Şu an bu videoyu da elimden geldiğince kısa tutmaya çalışıyorum. üç dakika falan ya da on dakika yaparım da çatlasın. Çünkü şey, şöyle bir sıkıntı var. Fazla oyun indirdiğimden telefonda yer yok ve benim hızlı olmam lazım. Oo bak. Bu iyiymiş. Bak mesela bunlar, bunların ne olduğunu bilmiyorum. Hakikaten ne lan bunlar? Bence bu bakış açısı daha iyi. Oğlum hakikaten bir şey diyeceğim. Bir şey fark ettim. Bizim abone sayısı hiç artmıyor bu kanaldaki. Yani beş abonedeyiz. Diğer kanalı bilmem kaç aboneye kadar getirdik. yüz yirmi yedi oldu oradaki abone sayısı. Ne diyor? Burada bekle. Hanginiz attı lan bana onu? Oğlum ölüme gelen yere rastgele sallayacağım. Al lan. Al lan. Alın lan. Al, anasını sattığım. Ananı satayım. Top bitti. Lan bitti. Hah. Tamam tamam tamam. Hmm. Kolay patlıyorlar ya. Oğlum bu oyunun ileriki görevleri çok zor anasını satayım bu arada. Seri yapacağız biz bunu büyük ihtimalle. Şimdi çekerim oyunu. Daha sonra silerim. Bayağı bir sonra devam ederim büyük ihtimal. Tamam. Video bu kadardı. Özen göstermedi falan demeyin. Çünkü önümüzde daha çok oyun var. Oğlum videoyu niye ben bu kadar yapıyorum? Biraz daha uzatmam lazım. Bu neymiş? Sıkıntı yok. Ben basarım parayı. Paradan çok ne var bende?
Buna da basalım. Bu neymiş? Bunu alamıyoruz. Buy. Oğlum ol, olur. Buna da basarız. Her şeyi alıyoruz. Her şeyi, her şeyi, her şeyi. Bize şey lazım işte. Al olur. Evet, bayağı biz mühimmat aldık. Oğlum hakikaten lan mühimmatımız çok. Ananı satayım bir dur. Dur bir şimdi kayıt devam ediyor, tamam. Ben bunlardan bir savaşa gideyim lan. Elimdeki bu mühimmatla bir savaşa ben böyle dalayım. Tamamdır. Of. Hmm. on tane bundan, on tane de bundan. O kuru kafa olan ne lan? Bir dakika, bir tane kuru kafa var. O neymiş? Merak ettim bak. Bu ne lan? Oha. Bu ne biçim bir tank lan? Oğlum bu ne biçim tank hakikaten lan? Hemen patladı. Benim bildiğim tank böyle kolay patlamıyor. Oğlum ne şeymiş lan, tek atıyor anasını satayım. Hop. Reload. Tamamdır. Aşağıdan bana birileri sıkıyor. Nerede o birileri? Burada o birileri. Oğlum ömrünüz. Aha şundan iki taneye bakıyor. Bak. Aha bundan iki tane attım mı ona bakıyor. <clears throat> Ölsene lan. Bir tane daha var. Dur bir tane daha var. Hakikaten bir mermiye bakıyormuş lan bunlar. Tamam. Video sekiz dakika oldu. Bu videoyu atarız. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı. Şimdi niye böyle kısa? Çünkü elimde daha bir sürü oyun var. Şimdi ben bunu yükleyeceğim. Yani bak normalde video çekerken geceleri çekiyorum ki şimdi başlayacağım. Bilmiyorum kaça kadar video çekeceğim. üçe dörde kadar video çekerim büyük ihtimal. Çekip yükleyeceğim, çekip yükleyeceğim. Öyle öyle. Şimdilik hoşça kalın. Ne diyeyim? <clears throat> Hoşça kalın. Ananı sikeyim, aynı şeyi ben niye yüz defa söylüyorum? Neyse hadi siktirin gidin.